Yaylada sabah sabah spora çıktım. Birazcık koşup temiz havayla dolduralım ciğerlerimizi. Dere kenarı muhteşem ya. Rakımı bin dört yüz bin beş yüz civarıymış. İnternet olmadığı için çok da detaylı bir bilgiye bakamadık. Balıklı Yaylası Düzce Bolu arasında. Hemen iki kilometre ileride de Pürenli Yaylası var. Ama şu manzaraya bakın arkadaş. Yani burada yaşanır, gerçekten yaşanır. Ben biraz buradan koşuya devam. Dere kenarından spor. Dün akşam çok soğuktu burası. Bu defa temiz, güzel bir yayla bulduk. Etrafta hiç yok yok. Yani desek de yok denecek kadar az. Gerçekten buraya temiz bakmışlar, güzel bakmışlar. Yaylada birkaç tane de ev var şöyle. Muhtemelen geçim kaynağı odunculuk hepsinin. Gelirken çünkü yolda sürekli testereyle çalışıyordular. Burada yaşanır, gerçekten yaşanır. İlk gün şöyle havası sizi şöyle bir sersemletiyor, başınız dönüyor. Ama ondan sonra çok güzel bir havası var.
Her yerinden su geliyor arkadaş. Temiz doğal kaynak suyu bunlar. Birkaç gün daha burada kalmak isterdik ama internet olmadığı için yani ailemize de haber veremedik burada olduğumuzu. Biz çıkarken herhalde vardır dedik yukarıda internet. Şimdi bir yirmi beş kilometre aşağıya inmemiz gerekecek. Ve bakın size ne göstereceğim. Buyurun. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun. Oo, su buz gibi.
Selvi boylum gelince şen olur benim gönlüm. Seke sike sakalın oymadım ak, kuş kuşu yemlik oymadım ak. Teke tüke sakalın oymadım ak, kuş kuşu yemlik oymadım ak.
Madıma koylum oylum geliyor selvi boylum.
Geliyor selvi boylum, selvi boylum gelince şen olur benim gönlüm.
Selvi boylum gelince şen olur benim gönlüm.
Teke tüke sakalın oymadım ak.
Tarararararara, hop hop.
Kaç kaç.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Burası çok güzel ya havası.
On numara beş. Aa bak.
Aa,
Çok güzel.
süper.
Aa!
Hemen kamerayı o tarafa çeviriyoruz.
Harika.
Tüh, yakalayamadık.
Ya mükemmel bir atmosfersin sen. Hayatı seviyorum.
Evet, uçağa çeviriyoruz.
Burçak'ın içsel çatışmaları.
Buyurun.
Önceden hayatı hiç sevmiyordum.
Neden?
Yaşamayı sevmiyordum. Her şeyden nefret ediyordum. Hatta insanların böyle bir şeylere özenip bir şey yaptığını görünce ay hayatı ne kadar çok seviyor deyip dalga geçiyordum. Ama şu an ben de hayatı sevenlerdenim. <laughs>
Çünkü yaşamayı öğreniyorsun artık, değil mi?
Evet. Öpeceksin sandım.
Öpeyim hadi gel. O nasıl bir şeydi ya öyle yapraklar? İstesen o...
Yağmur gibi ama yaprak yağdı.
İstesen onu yapamazsın. Arı geldi, yine geldi, yine geldi.
Kaç kaç kaç.
Biraz da yaylalarda vakit geçirelim istedik ve güzel bir yer bulduk kendimize. Burası harika. Tek bir kusuru var aslında, kusur denilemez ama telefon çekmiyor, internet çekmiyor. Yani hayatımızın içinde o kadar yer ediyormuş ki eksikliğini arıyor insan. Ama bence onsuz hayat <laughs> daha da güzel. O yüzden biz burada vakit geçirmeyi çok sevdik. Ee, internetsiz de yaşanılabiliyormuş, bunu gördük. Hatta gelirken bir tane teyze bize saati sordu. Dört buçuk dedik. Sonra şey dedi, akşam kaçta oluyor diye sordu. <laughs> Yani bir saat mi var akşam olmasına dedi. Yani saatsiz yaşıyorlar. Zaman kavramı yok burada. Harika bir şey. Şimdi o teyzeyi tekrar gördük. Ve e, klişeleşmiş bir şeydir ya, çobanlar erkektir. O teyze çobanlık yapıyor burada. Şimdi gidip onunla biraz muhabbet etmek istiyoruz. Ana, inekler geliyor. Bize geliyorlar. Sarı kız.
Orada su var, geçemez.
Ay burası çok güzel. Deper mi acaba?
Bir şey yapmaz.
Sarı kız. Teyze. Harika bir yer burası.
Dün,
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
dün sen saati sordun bize değil mi?
He, bendim saat soran.
Ne güzel, saatsiz yaşıyorsunuz, zamansız yaşıyorsunuz burada.
Geç otur oraya.
He kızım, bizde burada televizyon yok. Ondan sonra cuma işte internetinden falan da geçtim de işte ışık da yok, ışık da yok, ışık da yok.
İ- İnternet yok.
Aküler bitiyor, çift aküler koyuyor. Ee, şey güneş enerjisi koyuyor, o da bozuluyor. Oluyor da oluyor işte.
Ne zamandır burada yaşıyorsunuz?
Şimdi biz Mayıs'ın otuzunda geliyor buraya. Haziran'ın beşinde, birinde geliyor.
Ha.
Ondan sonra şimdi artık inme zamanı geldi.
Hadi ya.
İneceğiz. Siz nerede?
Çok soğuk olacak değil mi?
Ya soğuk da olacak, mevsim bitti, ot bitti.
Ha.
Siz nereden siz?
Biz İstanbul'dan geliyoruz.
He iyi.
Bu şu karavanla Türkiye'yi gezelim dedik.
İyi yaptınız, ne iyi vallahi.
Burası çok güzel ama teyze.
Ha bizim yaylamız güzel, suyu var, güzel, insanlar da güzel, her şeyi güzel bizim.
Gece biraz donduk ama. <laughs> Ha.
Gece üşüdünüz mü? Karavanda mı üşüdünüz? Vay.
Yani ısındık bir şekilde ama dışarıda hiç vakit geçirilecek gibi değil.
Hmm.
Ayaz var.
Evet evet, ayaz var var. Hı hı.
Buranın rakımı kaç teyze? Yükseklik.
bin yedi yüz mü, bin sekiz yüz müymüş?
Yüksek bayağı ya.
Sordum ben, merak ettim de dedim ki göke çıkıyor gele gele dedim. <laughs> Ondan sonra dediler ki ne kadar dedim yükseklik mesela böyle bin yedi yüz bin sekiz yüz varmış ölçü.
Ben burayı çok sevdim ya. Burada bir de odunculuk yapıyorlar herhalde.
Burada buranın kesimini işletmeye iniyor, para yapıyor, paraya dönüyor. İşte öyle geçiniliyor. Odunu, odun da satılıyor.
Hı hı.
Bizim köyümüz belediyelik değil. Bizim köyümüz ondan sonra kalorifer, zenginler kalorifer yaptırıyor. Fakirler, fikareler benim gibi de odun yapıyor işte.
Köyün şeyi ne? Adı ne?
Göl ormanı.
Göl Ormanı. Yakın mı buraya yoksa bu mu?
Yok, burası Göl Ormanı'nın Balıklı yaylası.
Balıklı yaylası. Göl Ormanı ileride mi peki?
Göl ormanı böyle yolu tutuyorsun, gidiyorsun, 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 iniyorsun, çok iniyorsun aşağı.
Teyze senin yaşın kaç? <laughs> Maşallah.
Sormasan iyi olacak.
<laughs> Burada hava o kadar güzel ki vallahi.
yirmi iki senedir değilsem burada yayla daha böyle hayvanlarla, çocuklarla, çocukları yetiştirdim. Gelinlerin, kızların okuttum. Herkes üniversiteyi okudu. Kur'an okuttum. Buralarda bezdi yıkadım. Büyüttüm. Şimdi üniversiteye gittiler, askerlere gittiler. Ondan sonra cuma dersen yaşı yetmiş iki. Elden ihtiyarladı artık.
Maşallah.
Dünyanın sonu geldi.
Maşallah, Allah ömür versin.
Sonu geldi. Ömrümüzün sonu geldi. Bitti artık.
Yok yok.
Ama torun toprak. Aha geriden geliyor boyuna bak aha. Aha. Ne yaptın? Islattı mı? Cizmeye su girdi mi?
Burası Düzce'ye mi bağlı, Bolu'ya mı?
Düzce'ye bağlı burası.
Düzce.
Önceden Bolu'ya bağlıydı. Sonra ayrıldı. Düzce büyüdükçe ilçe oldu, il oldu. Ondan sonra da bak şimdi bizim burada ta o Bayraklı Tepe var. Oraya kadar biz telefona gidiyoruz.
Gittik oraya.
Ha, oraya telefona gidiyor.
Oradan geldik ya.
Hmm.
Ha. Şimdi biz oradan malumat alıp gidip burada da telefon falan çekmiyor.
En güzeli ya.
Ha işte böyle.
Vallahi en güzeli.
Ama sıkılıyorsun, ne kadar darlanıyor biliyor musun? Ben torunlar var, çocuklar var.
Tabii.
Ben kendim rahatsızım, hasta oluyorum. İşte ilacım bitiyor, yemim bitiyor. Oo, bir sürü hikaye.
Hmm. <laughs>
Ulaşamıyorsun, götürecek adamın yok.
Doğru diyorsun.
Kime boynunu bükeceksin? Herkesin kapısına, ha çocukların kapısına ikişer tane, birer tane, üçer, beşer tane araba var ama bana faydası yok burada.
Doğru.
Doğru.
Ha, bize faydası yok. Ben abi kızımla, abi iki torunla durayım ha. Ha bu beşikte geldi. Bu beşikte geldi. Ondan sonra kardeşi oldu arkasından.
Ne güzel, buraları bile bile büyüyorlar işte.
Ha işte buranın havasıyla, suyuyla büyüdü ha maşallah. Altı yaşına girdi.
İsim verdin mi?
Ha o kara kız, öteki ala kız, o sarı kız. <laughs> Şimdi diyorum ki ala kız dur bekle gitme. Oy diyor.
Anlıyor mu?
Ha anne. Sizin kökünüz nerelisiniz?
Ben Giresunluyum.
Ben Allah'ım ya ben de Giresunluyum. Nereden bastın üstüme?
Vallahi mı? <laughs>
Vallahi öyle.
<laughs> Hemşeri çıktınız ha.
Neresinden?
He?
Neresinden?
Giresun'un Durun Han yanından. Durun Han yanı. Anam, anam Durun Han yanındanmış.
Ya ben hiç bilmiyorum da onları. Biz Keşaplıyız.
Dereli, Dereli varmış, Dereli.
Ha, Dereli'yi biliyorum ben. Hemşeri çıktınız ha.
Yani zaten bizim Giresunlar konuşuyor, başka millet konuşmuyor.
İşte.
Bir de Lazlar konuşur, geri kalan konuşmaz. Aa yok.
<laughs>
Ha, hiç seninle diyalog kurmazlar. Hesap koyun. Selam verirsin ağzının içinden. Aleyküm selam.
Doğru diyorsun teyze.
Ağzının içinden öyle işte. Ne?
Giresunlar sıcakkanlı oluyor.
<laughs>
Sıcakkanlı oluyor.
Evet, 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 evet. Misafirperver oluyor, sıcakkanlı oluyor. Ondan sonra çok becerikli oluyor. Kadınları becerikli, erkekleri tembel.
Aynen. Erkekler yaramaz.
Senden belli vallahi. <laughs> Senden.
Erkekleri hiç yaramaz.
Erkekleri he yaramaz, tembel erkekler çok. Evet, evet.
Karadeniz'in kadınları becerikli.
Bak şimdi Karadeniz'in Ordulu, bizim burası Ordulu şeysi.
Köyü.
Ha, ben bizim köyde hani yirmi beş hane vardı. yirmi beş hane Giresun'da hiç Ordulu yoktu. Ben Ordululara evlendim.
Hmm.
Sonra Laz da oldu. Lazlar da hani bak Laz, Ordulu, Giresun'u biz üçümüzün yemekleri bir.
Hmm. <laughs>
Lisanımız bir, anlaşmalarımız bir. Ama Ordulular inatçı. Lazlar ayağın dibine ama kızdı mı pat diye silah atar. Ama Giresunlular sabırlıdır. Hep sonunu bekler Giresunlar.
Doğru diyorsun.
Böyle bekler.
Giresunlar'da da bir fındık kavgası var.
Aynen, durur durur bir yerde patlar.
Bir fındık kavgası var Giresun'da.
Akıllara zarar o.
Ben onu bilmiyorum. Niye fındık kavgası değiller?
Ay, fındık değil de yer dava.
<laughs> Yer davası işte.
Yer davası. He he bak bak. Bu Giresunlar var ya beş altı çeşit var. Tribollusu var.
He.
Bilmem usu var. Bir görelelisi var. Bilmem ne bilmem ne. Şimdi onların bizim tam bizim Giresun'un ocağına bastığımız bizim bu Durun Han yanı işte böyle daha şehire yakın yerler.
Hı hı.
Daha biz bizimkiler daha medeniler yani.
Ver Asaf. Vallahi elin kesilir.
Hayır.
Yapma yapma.
Aynen. Var mı bir ihtiyacınız?
Yok, biz böyle bir dolaşacağız teyze.
Teşekkür ederiz, sağ olasın.
Ha, ihtiyacınız varsa.
Ne güzel sohbetin var. Çok sağ olasın.
Bizim suyumuz var, elektriğimiz var. Şu an ekmeğimiz de var. Çarşıya inene kadar var var.
Var değil mi? Ha işte bir ihtiyacınız varsa. Geçen birisi gelmiş. Şimdi dev karşı mahalledeydik şurada.
He.
Ekmek var mı? Nereden geleyim kızım dedim.
Ne bak.
Ankara'dan. Kızım sen market görmedin mi dedim. Unutmuşuk teyze dedi. Tamam var ben dedim. Bir tepsi ev ekmeği vardı. Ortadan böldüm. Yarısını verdim. Komşu da bazlama pişirmişti.
Oo.
Bazlamalar var ya.
<laughs>
Bereketiyle gelmiş.
He.
<laughs>
İki tane de o bazlama verdi. Ben yarım tepsi ekmeği çantamdan böldüm. Yine bugün şu kadar ekmek aldım. Yarım tepsi böldüm. Dedim ki bir parça daha alayım. Yarım tepsinin yarısını bıraktım. Bir parça daha alayım da dedim. Ne olur ne olmaz dedim. Ha, bir şey olan olur dedim. Yani aç olan olur. E burada öyle bakkal yok, market yok. Dağ başı burası.
Evet. Doğru diyorsun.
E şimdi bize aşağıdan gelen olursa ekmek getiriyorlar. beş on tane. O da küfleniyor. Yesiye kadar. Biraz.
Ev ekmeği daha iyi ya.
E, ev ekmeği kız dün iki tepsi pişirmişti. Vereyim mi size?
Yok şu an var.
Yok sağ olasın.
Acık bir tadım olsun, bir tadımlık vereyim ya.
Kendi rızkını verme bize de.
Mısır unundan mı yaptın?
Yok yok. Ben şöyle alayım da. Ellerim temiz. Ben elimi falan yıkadım, abdest aldım, üzerimi değiştirdim.
Tamam teyze.
Tamam ama sen büyüğünü bize verme, küçüğünü ver.
Yok sen şunu al, ben püskülüm de var.
Biz nereye koyacağız?
Al.
Sağ olasın ama bu çok be teyze.
Bilmiyorum bak dur az dur olsun olsun dur. Aha burada şeylerim var. Onların içine
Bizim her şeyimiz var, sağ olasın ya. O sana kalsın.
al.
Akşama daha çok var.
Bizde var, bizde var.
Aynen.
Al.
Ömer Asaf yesin.
Ben
Temiz yayla havasında birazcık yürüyüşe çıktık. Daha sonra buradan ayrılacağız. Bak yapraklar ne güzel dökülüyor ya. Harika bir şey. Yaylanın da kapanış mevsimine denk geldik. Hadi gidelim.
Bu kadar serin olmadığı zamanlarda tercih ediliyor sanırım.
Evet, genelde millet sıcaktan kaçmak için yaylalara geliyor.
Ama tabii ölümüne de üşüyelim <laughs> demiyorlar demek ki. Ya burası harika bir yermiş.
Sen bunun ismini biliyor musun Burçak?
O çok tuhaf bir çiçek çünkü dün gördüğümde kapalıydı.
Evet. Hmm.
<laughs>
<laughs> Arılar. Buz gibi. Beğendin mi burayı?
Ne kadar güzel. Baksana birlikte büyümüşler.
Bakalım.
Beğendim tabii, evet.
Oo, harika.
Güzel bir yer. Yine yeniden ve tekrar. Çok soğuk olmasa burada birkaç gün daha kalırız.
Şu an hava güzel de akşamları çok soğuk.
Ya şeyi dengesi. Böyle bir ter basıyor, sıcak oluyor, bir soğuk oluyor.
En tehlikeli havalar. Hasta eder direkt.
Evet. Sefaletim ve ben yollardayız.
Sefalet mi ya? Böyle bir keyif var mı ya yolda giderken çay içmek?
İki dakika durmadı ben şu bardağı bitireyim diye. Ben böyle çile çekmedim be otuz yıllık ömrümde.
Ya dört beş bardak olursa tabii ki durmam ya.
Ne yapayım? İsraf edilen her çay günahtır tabii ki.
Günah. Afiyet olsun.
Afiyet olsun ha, yolda tıngır tıngır çay içmece. Biz şimdi yayladan ayrıldık. Gerçekten güzel bir yerdi. Ee, büyülendik adeta. Ee, şimdi de gidecek bir yer arıyoruz. Akşam karanlığı çökmeden yerleşelim istedi İbrahim. Yoksa izin verirdi yani içmeme. <laughs> Değil mi?
<laughs> Benim estağfurullah ne izni.
Biraz pimpirleniyor o yerleşmediğimiz zamanlarda, haklı olarak. Şimdi yolculuk devam ediyor. Ben kaptan pilotunuz <laughs> Burçak sizlerleyim. Bu arada şu başlık için bize çok uyarıda bulunmuşsunuz. Çok teşekkür ederiz. Bizim zaten aklımızdaydı ama biraz üşengeçlikten taksök yapmıyorduk.
Başlık şurada koltukta duruyordu. <laughs>
Yanımda oturuyordu. Bir de şey yerleri var şimdi. Zaten onu düşünerek yapmıştık. Ama dediğim gibi üşengeçlikten hiç takıp çıkarmıyorduk. Şimdi e, yorumları okuyunca biraz ben de korktum. Ne olur ne olmaz diyerek yol halidir, insanlık halidir. İşte ne bileyim İbrahim uykusu gelir, burnunu kaşırken kaza yapabilir. <laughs> Bir şeyler olabilir. O yüzden de ben kendimi sağlama aldım. Yaşasın garanticilik.
Evet, şimdi Düzce sınırları içerisindeyiz. Nereye gideceğimizi gerçekten bilmiyoruz. En güzel. İnternet yeni çekmeye başladı. Tam araştırma yapıyorduk.
Evet.
Hangi...
Yaylada ne internet var, ne elektrik var. Su bile böyle ip gibi akıyor. Yani çeşme başı yok. Doldururken sıkıntıydı, değil mi?
Evet.
Evet.
Ama suyu çok güzeldi. Çok lezzetli bir suyu vardı.
Gürül gürül. Dinliyoruz yayla hakkındaki düşüncelerini.
Yayla çok soğuktu.
Söz sende İbrahim.
Yani... Aa, sıkı tutun.
Aa! Allahu Ekber. <laughs> Aa, çaydan.
Yani oraya tümsek koyulur mu ya? Ben ne yapayım?
İşte bakın mesela insanlık hali görmüyor.
Çay... Evet, çay içenin gördünüz kıvraklığını. Helal olsun, bir damlayı bile dökmedin.
Düşürmedi. <laughs> Asla.
Orada okul varmış, o yüzden tümsek koymuşlar.
Hı hı.
Evet. Ben de çok da hızlı değildim ama son anda fark ettim.
Bu yaylanın bir yolları vardı. Ayıp olmasın diye çekmedim.
Ben çektim.
Allah'ım ben yol görmemişim. Ne Mihalıççık ne Dalyan hiçbiri.
Ben çektim çektim seni.
Çok fena yollar. Aşağısı var ya yar. Ama ben ne yaptım? Yavaş yavaş cesaretim geliyor. Bakmadım. Yukarıya baktım. Sonbahar yapraklarının tadını çıkardım ve korkmadım.
Bugün Düzce merkezde kalalım.
Olur.
Sonra işte Bolu'ya doğru, Bolu'nun yaylalarına doğru devam ederiz.
Ama yaylalar da çok soğuk oluyor be.
Yayla değil de belki Yedi Göller, Abant, oralar.
Evet.
Sonra da devam.
Sonra artık Ankara üzerinden İç Anadolu'nun ortasına doğru devam.
Kayseri.
<laughs>
<laughs> Kayseri. <laughs>
İç Anadolu'dan sonra da rotamızı Doğu Anadolu'ya çevireceğiz.
Merhabalar tekrardan.
Merhabalar.
Biz böyle yollarda çay içerken çekmeyi unutmuşuz. Tangır tungur geldik. Kaynaşlı'ya geldik. Ee, şehrin merkezinde kalacak bir yer bulduk kaymakamlık binasının önünde. Burada konaklayacağız bugün.
Hı hı.
Güvenli midir?
Yani güvenlidir bence. <laughs> Niye güvenli olmasın ki? Daha önce de şehir merkezlerinde kaldık.
Ya evet ama burası tam merkez sayılmaz. Biraz sakin bir yere benziyor.
Ya Düzce'ye uğradık. Düzce çok kalabalıktı. O yüzden hani daha böyle sakin bir yer olsun diye Kaynaşlı'ya geldik.
Hı hı.
Bu arada yayla havası beni hala böyle etkisi <laughs> altında bıraktı. Dün akşam da saat yedi gibi yattım. Ertesi gün böyle sabah yedi sekiz gibi uyandım.
Evet.
O kadar güzeldi ki yalnız gerçekten çok soğuktu ya.
Yerden duman çıkıyordu ya böyle güneşin doğuşuyla beraber gerçekten harika bir yerde. Ama biz fazla kalamadık çünkü telefon çekmediği için, internet çekmediği için ailemize ulaşamadık.
Hmm. Evet.
Onları daha fazla merakta bırakmak istemedik de. E, o yüzden aşağıya indik. Ha, aklın kaldı mı derseniz aklım kaldı <laughs> ama aklım hala yapamadıklarımda.
Vallahi benim de kaldı.
O yüzden de şimdi e, burada bir film izleyelim de bari vakti geçirelim dedik. Ben kaç gündür film izleyelim film izleyelim diyorum ama İbrahim hiç oralı olmuyor. İşte
<laughs> Oralı olmuyor derken ben yorgun oluyorum genelde ya. Film izleyince de uyuklamak istemiyorum. Çünkü film benim için bir keyif değil, artık böyle bir iş gibi olmuş zamanında. Şimdi ama keyif almak istiyorum. O zaman komedi olsun.
o zaman benim bir tane tercihim var, bakalım ne dersin?
Söyle bakayım.
Süt Kardeşler.
Olur tabii, neden olmasın.
<laughs> Kabul ediyor musun?
Bayılırım. Oo, Süt Kardeşler, Şabanoğlu Şaban.
Nameli Köy'e bayılırım.
Bunlar harika filmler. Özellikle Ertem Eğilmez'in yönetmenliğinde e, muhteşem muhteşem oyuncu kadrosuyla Türk sinemasının harikası bunlar.
Yapılmış tüm filmlere bayılıyorum. <laughs> Evet. Ben Gulyabani'yi gerçekten on numara beş yıldız buluyorum ya. Dışarı çıkamıyorum, inzibatlar çevriliyor.
<laughs>
İçeri giremiyorum, kumandan kükrüyor. <laughs>
Saat kaç bakayım? Oo, saat on bire on var. O zaman tamam, film izler uyuruz.
Hemen açalım. <laughs> Ah, ben onu ilk defa görüyorum. Kesin doğaçlama biliyor musun?
Kesin.
Bak bak bak.
<laughs> Bu da yoktu. Bak bak Adile Naşit nasıl gülüyor ya.
Ulan Ramazan ananı.
Çavuşum, benim izin kağıdım ne oldu?
Geç yerine patlama. Saitoğlu Hıdır.
Ya benim izin kağıdımı vermeyecek misin?
Evet, sırayla dedik.
Anladık sırayla ama benim izin kağıdım ne oldu?
Çıldırtma lan beni. Tövbe tövbe.
Ya buna da bir şey söylemeye gelmiyor, hemen sinirleniyor.
Recepoğlu Şaban.
Şşş, seni çağırıyor.
Beni mi çağırıyor?
Ha.
Çıkayım mı?
Hadi sana lan.
Çıkmam, gücendim.
Recepoğlu Şaban. Alsana lan izin kağıdını.
Yok almayacağım, teşekkür ederim.
Oğlum al şu izin kağıdını.
Alayım mı?
De teşekkür ederim.
Al al.
Ben kullanmıyorum.
Ama sinirlenmeyeceksin.
Al lan!
Hadi be.
Bak Ramazan ne kadar kolay aldım. <laughs>